Selam arkadaşlar, botla Ashe'le Lux oynuyoruz. Karşımızda büyük ihtimalle Yasuo'yla bakalım LeBlanc olacak herhalde. Yo, LeBlanc midde gözüktü. Katarina ile Yasuo var beyler karşımızda. Adamlar rol girmiş.
Amacım Avarosan'ın tahtına oturmak.
Bakalım onlara karşı dayanabileceğiz mi? Öttürebileceğiz mi? Öteceğiz mi? Göreceğiz. Güzel, W ile üçünü de birden aldık. Yasuo geldi. Katarina da geldi.
Savaş anası Grena'nın
Reis hoş geldi. Şöyle yapalım. Şöyle. Minyonları kaçırmamaya özen gösterelim. Güzel, Lux baskıyı kurduruyor adamlara. Adamlar yanaşamıyor şimdilik.
olacak.
Gayet iyi. 2 olduk. Güzel.
Gerçek buzla karşılaş.
Güzel, biraz dürttüm Katarina'yı. Şöyle minyonları da kaçırmayı unutmayalım. Aman büyük minyon, aman aman. Hah, aldım.
Freljord'a barış gelecek. Ben getireceğim.
Gayet hoş oldu. Heh, hasarı bayağı oturtturduk. Aldık mı? Aldık beyler.
Gölgeleri def et. Buzdoğan'la dövüştüler. Öldüler.
Çok güzel, orayı da aldık. Müthiş oynadık abi.
Ölümleri dilden dile dolaşmıyor.
Burayı şey yapalım. Benim base atmama pek gerek yok. Lux atıyorsa kendi bilir.
Kışın ısırığını hisset.
Burayı ittireyim. Güzel. Minyonların da hepsini kaçırdık. Heh, güzel.
Halkım sadece soğuğu bilir.
Harika. Harika. En sevdiğim. En sevdiğim. Yasuo ne yaptın Koçero? Yasuo kendin çapınca bir şeyler yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Beyze hala gitmedim. Ayaktayım. Yıkılmadım. Allah, büyük minyonu kaçırdık ya. Hemen Beyze dönmüyorum.
Senden öncekilerden daha
<laughs> Öyle. Minyonlara son vuruş yapacağım. Last atacağım. Adam minyon kaçırsın diye.
Halkımın soğuyacağı bir buz düşürdüm.
Onlar mutlaka bize doğru gelecek. Aha, orada Yasuo'yu
Hızlı hareket eden savaşı kan dökme.
kapladılar Yasuo'ya. Çok güzel abi.
Hedefi bulun.
Lan ne oluyor?
Bir buzdoğana meydan mı okuyorsun?
Kuleden hasarı bayağı aldık beyler. Ben base'e gidiyorum. Lane'e geldim tekrardan. Ayakkabıyı bitirdim. Bir de kuyruk tüyü mü? Tüylü kuyruk mu? Öyle bir şey varmış. Onu aldım. Kraken'in alt itemi. Öyle ufaktan değdirebiliriz artık. Heh.
Kader sana soğuk davranacak.
Artık daha mobilitemiz arttı. Ayakkabıyı da aldık.
Kendi kaderimizi kendimiz çizeriz. Gel yolunu birleştireceğiz.
Ultim geldi. Bize karşı ani hareketinde harbi darbeyi oturttururuz yani.
Soğuğun insafı yok. Yay benim suretim. Ben oyun. O da ben. Barış isterim ama savaşa hazırım. Buz acı değildir. Buz teslimiyet.
Yasuo Reis base'e gitti geldi. Ne almış? O da ayakkabıyı bitirmiş. Aa beyler bu arada Yasuo supmuş. Minyon alıyor ama Yasuo'da support itemi var.
Bir buz kütlesi.
Para kasayım diye mi acaba öyle yaptı?
Ben bir savaş anasıyım. Pek azına yenilmezdim. Pek çoğundan yenildim.
Oo çok güzel. Hadi be, ölmeseydim var ya. 10 numara olacaktı da maalesef.
Ölüm yağdır.
Oh çok temiz oldu.
Sıvı aksıcı. Elinden gelen bu mu?
Aha LeBlanc da gelmiş. Lee Sin. Yavrum ne haber? Geri çıkalım abi.
Avarosa dediğinde Amerika
Teemo Reis geldi. Killleri aldı gitti sağ olsun. Allah razı olsun Teemo'dan. Heh. Lee Sin de geldi beni aldı. Ulan Teemo. Kraken'i bitirip lane'e geldim. Lee Sin hala burada.
Sultan
Şuraya bir şey atmak istiyorum. Buraya bir bakalım Lee Sin gitmiş mi? Hı, gitmiş aynen.
Barış bana yeter. Bu
Zed bize SS attı, geri çıkıyoruz.
ayak ipliğine bağlı.
Böyle bir daha bir kuşu göndereyim bakalım. Şöyle bir bakalım. Yok, sıkıntı yok. Yasuo Reis bir şeyler deniyor ama bakacağız.
Beni soğutsun.
Aha. Denediler beyler.
Hayal bile edemedim.
Hop. Hadi aldık abi. Çok güzel oldu. Çok hasar vuramıyorlar ya bize şimdilik. Daha bariyerim de duruyor. Kuleyi de aldık beyler bu arada.
Okumdan daha mı hızlı? Hiç sanmıyorum.
Tertemiz oldu. Hatta burayı biraz daha ittirelim. Lee Sin falan gözükmüyor ama. Base'e dönüyorum direkt. LeBlanc geldi. LeBlanc gözüktü. Allah, yakalandım.
Freljord'da yaşamak
İyi bari. Ulti atmadı adam bana ya. Şans eseri.
Hemen burayı ittirelim tekrardan. Şak şuk. Ejder çıktı beyler. O Lee Sin gelmiş. Hoş gelmiş. Bot 5 kişi beyler.
Bana yol göster.
LeBlanc hala burada. Aman abi, aman abi. Böyle geri çıkalım.
Hedefi göster.
Bunlar bana yine bir şey deneyecek ama ben yemem abi. O işi geçecektir.
Kabilelerimizin bir oldu.
Arkadaşlar çok iyi oynarsam Allah yakalandık. Oh my god. Lux'tan efsane bir ulti geldi. İşte bu ya. Şöyle bir bunu bir göndereyim. Ha iyi, kimse yok.
Bir başarısızlık hikayesi.
Beyze gideyim. Hayalet dansçı da bitti. Hayalet dansçıyı da bitireyim.
Savaşmak için yetiştirildi.
Hayaleti de bitirdim beyler. Mid'e geldim. O LeBlanc iyi vuruyor. LeBlanc'ın hasarı çok iyi. Benim seri bir base'e gidip gelmem lazım, yoksa problem. Buraya bir ulti atabilirim. Orada fight'a devam ederlerse solo tarafına gönderirim direkt ultiyi. Ne oluyor lan? Her an ultiyi çakabilirim. Vallahi benim işim belli olmaz. Hadi Yasuo.
Amacım oturmak değil.
Atla kardeş. Atla. Artistik yaparsa olacağı buydu yani.
Sadece soğuğu ve zoru.
Oo LeBlanc. Ne yaptın kanka? Ananı satayım. Mide tekrardan geldim. Şu milyonları alacağım. Oo LeBlanc'ı gördük. LeBlanc'ı gördük.
Karanlığı aydınlat.
LeBlanc'ı gördük. Buraya totemi koydum. Ne oluyor orada?
Benden daha iyisini yapmayı.
Ejderi başlattım. Ejderi alırız biz hızlıca. Lee Sin gelmeden. Ananı avradını. Çok güzel abi, aldım.
Kimse yayımdan kaçamaz.
O Zed Reis. Allah. La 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 la.
Halkımın toplanacağı bir ulus.
Ay senin var ya. Allah'ım Allah'ım. <laughs> Haha, çok güzel. Hemen ejderi alıyorum onun peşinden. Ejderi alayım. Beyze uçalım.
Oklarım hareket eder ve iyi kullanılırsa
Oo Lee Sin ne yaptın kanka?
kazanırsın.
Daha demin bize bir şey yapamadıydın. Lee Sin şu anda hırslandı bayağı ya. İçerledi. Çocuk.
Ve buzda, tüm ve ateşte, tüm Freljordlar kan dışındır. Kendi lordu kendisi çizdi.
Şimdi burada fight çıkar. Ah be.
Freljord'u birleştirmek.
Anam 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 gelmişler. Hadi be. Yasuo ne yaptın Tosun?
Göremeyecekler.
Hoppala.
Yay,
Gel bakayım ya.
ben o, o da ben.
Ula. Şöyle kaçmak zorunda kaldım. Orada Lee Sin misin hepsi geldi ya. Buraya totemi koyayım.
Buz acı değildir, buz teslimiyettir.
Herkes top tarafında. Ejderhaya girdik biz de.
Ha. Lan ne biçim tarıyor var ya. Beyler haller peşime düştü beyler.
Avarosa dediğimde ellerini
Yasuo'yu kapattım burada. Yasuo güzel W atıyor ya reis. Buna da ultiyi koyayım abi kafasına. Abo. Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinize iyi akşamlar.